Benim büyük kızım 2010 Mart 22'sinde beyin tümöründen vefat etti. Eylem 20, 21 yaşındaydı. İkinci çocuğum hidrosefaliden dolayı ondan 9 ay sonra vefat etti. Üçüncü çocuğum şu anda evli. O da 28-29 yaşlarındadır. İki çocuk annesidir. Bir çocuğu 9 yaşında, bir çocuğu da 6 yaşındadır. Onu da hidrosefaliden ameliyat ettik. Onun altında 26 yaşındaki bir kızımda da şu anda beyin tümörü şüphesi var. Şu anda ameliyat ettiğimiz 2024'ün 3. ayın 7'sinde ameliyat ettim Nurhat. Beyin tümöründen ameliyat oldu. Ameliyatı başarılı geçti. Biz onun takibini yaptırıyorduk. MR'larını düzenli çekiyorduk. Doktor dedi bayağı iyidir. Yani bir ay, bir buçuk ay önce dedi tertemiz olmuş, beyin rahatlamış. Bu geçen ayın 19'unda kusma oldu. Kusma olduktan sonra onu doktora götürdük. Doktora götürdüğümüz zaman doktor dedi biz bir tomografi çekelim, bir MR çekelim. Biz MR'ı çektikten sonra doktor bize söyledi dedi ki şeydir, dedi bu beyin su toplamış, beyni rahatlamak için şant takmamız lazım. Şantın haricinde de beyin boyun omuriliğinde hızla büyüyen bir tümör oluşmuş. Bu tümör hızla yayılıyor. Dedi biz bunu ameliyat edemeyiz. Kemoterapiyle, ışın tedavisiyle ya en fazla 2 ay ya da 3 ay ömrü var. Şimdi insanlarımızın takdirine bırakıyoruz. Eğer bir doktor bizim ameliyatımızı yapıp, tedavimizi yapıp bu ölümü geciktirecekse biz hayatımız boyunca ona minnettar kalacağız. İlk de bizde yani genetik değil. Şimdi benim babam şu anda 90 yaşında, ben 60 yaşında, 60 yaşına basmak üzereyim. Eşimde, yani benim eşimin ailesinde de benim ailemde de hiç kimsede tümör yok. Biz bunun genetik araştırmasını yapacaktık. Biz daha önce Ankara'ya, Hacettepe'ye gittik, Ankara'ya gittik. Dediler bu genetik değil, yani şeydir, Eylem'in dediler tümördür, Zozan'ın hidrosefalidir, kendiliğinden gelişen bir şeydir. Bir de benim çocuklarım bayağı ileri zekalı, sağlıklı, yani son anda tutuyor. Ondan sonra hani nasıl böyle yani kangren gibi bir şey ürüyor, önüne veriyor, öldürüyor. Hepsi bu. Kısa süre geçmedi de şimdi onun ameliyatı oldu, başarılı bir ameliyatı, tümörü dişiydi, üreme yaptı. 2 yıl, 3 yıl ay yaşadı. Ama Zozan yani baş ağrısıyla hastaneye gitti. Kustu, kustuktan sonra yoğun bakıma aldılar. Dediler hidrosefalidir, su beyne basınç yapmış, öldürmüş. Bu kadar. Sadece baş ağrısıyla hastaya gitti. O güne kadar hiçbir rahatsızlığı, hiçbir zaman için hastaneye gitmemişti. Ve benim bu diğer çocuklarım da basınla paylaşacağımız fotoğraflarda göreceklerdir ne kadar sağlıklı olduklarını. Zaten röportaj yapan arkadaş da Nurhat'ı da gördü. Gayet sağlıklı. Şu anda o haliyle bile sağlıklıdır. Son dakikaya kadar bir şey yok.
Hepsi bu yani. Şimdi bundan 1,5 ay önce biz MR'ını çektik. MR'da bunu söyledi. Dedi ki kesinlikle beyin temizlenmiştir, rahatlamıştır. Biz 3 ayda bir film çekiyoruz, MR çekiyoruz. Bundan sonra 6 aydan bir çekeceğiz. Ve bu süre zarfında bu ayın 19'unda kusması oldu. Kusmadan dolayı biz onu Dicle Üniversitesi'ne götürdük. Tomografi ile MR çekilirken bu yeniden şu anda hızla büyüyen tümör omurilik, yani ense kısmından çıkmış. Müdahale söz konusu değil diyorlar. Kemoterapiyle de en fazla diyorlar 2 ay 3 ay yaşatabiliriz. Biz de diyoruz Nurhatlar ölmesin. Herhangi yaramıza merhem olacak, çocuğumu iyileştirecek bir doktorun tedavisini bekliyoruz. Burada talebimiz nedir? O talebimizi iletmek istiyoruz. Yani bizi izleyecek insanlarımızdan. Biz 2 tane evladımızı kaybettik. 2 tane de bıçak altına aldık. Şu anda da 14 yaşındaki çocuğum ölmek üzere. Maddi olarak asla bir beklentimiz söz konusu değildir. Yani kimse de bize bir şey teklif edemez. Teklifi hakaret olarak kabul ederiz. Evimizi, barkımızı satacağız. Kendi imkanlarımızla çocuğumuzun tedavi masrafını karşılayacağız Allah'ın izniyle. Bizim sesimize ses, yaramıza melhem olacak bir doktor arıyoruz. Ve benim çocuğum şu anda ölümle baş başa bırakılmış. Eylemler, zozanlar öldü. Rezanlar, hasretler bıçak altına alındı. Ama Nurhatlar ölmesin. Henüz 14 yaşında.